Merhaba arkadaşlar, Master Game kanalı Oyun Üstadına hoş geldiniz. Bugün sizlere Hunger Games, telefondan Hunger Games nasıl açılır onu göstereceğim. Öncelikle play diyoruz, friends. Ondan sonra add friend yazıyor. Onun yanındaki şu ufak tuşa, tekrar gösteriyorum, şu ufak tuşa basıyoruz. Buradan server name kafamızdan atabiliriz. Ya böyle kafamızdan atabiliyoruz işte. Ama biz karıştırmamak için Hunger 19 yazalım mesela. IP adresimiz de şu olacak: sg.lbsg.net. Bu kadar. Ama arkadaşlarınızla mesela işte Mehmet, Ahmet, onlarla gireceğiz. O zaman 30 ya fark etmiyor numara, 55 oluyor, 34 oluyor, fark etmiyor. İstediğiniz bir numarayı yapabiliyorsunuz. Onu da ama o oynayacağınız kişiler o numaraya girmek zorunda. Yoksa başka odalara yolluyor. İşte biz her zaman kodumuzu girelim. sg.lbsg.net. Bu kadar. Sonra şurada save yazıyor. Ona basıyorsunuz. Burada Hunger 19. Buna giriyorsunuz, açılıyor. Şu an maalesef internetim olmadığı için size gösteremiyorum. Mobil veriden bağlanmıyor. Bunu da söyleyeyim. Bakın burada Bed Wars da var. Onu da göstereyim isterseniz. Bed Wars'ta da bw.lbsg.net, bu kadar. Sonra Skywars var. Onda da sv.lbsg.net. Bu kadar. Bakın bu kodlar mesela bizim arkadaşlarla oynadığımız kodlar. Mesela bakın burada sg31.lbsg.net. Burada da işte pardon, şuradan sg20.lbsg.net. Böyle kafanızdan numaralar yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Ya oyun ya hiç demekle sizi uğurluyorum. Hoşçakalın arkadaşlar.